Çekin abi, rezilliği çekin.
Yıkıldı yıkılacak binalar. Tedirgin bir şekilde çalışıyoruz.
Hastane binasını ufalıyorum. Bina elimde kaldı.
Lavabosuna gidiyorsun, pis, hijyenik diye bir olay yok.
Altyapı koşulları budur, doğrudur.
Ben burada üç defa endoskopi oldum. Üçünde de enfeksiyon kaptım. Bir hafta boyunca yattım.
Hastasının da doktorunun da her söylediği skandal. Çapa ve Cerrahpaşa Tıp Fakültesi hastaneleri yıkılmak üzere. Öğretim görevlileri tek tek iş bırakıyor. Öğrenci sayısı üç kat arttı. Hastalara malzeme yetiştirilemiyor. İstanbul'un hayat kaynağı iki hastane can vermek üzere ama duyan yok.
İnsanlar bu binalarda iyi bir hizmet göremiyor.
Neden?
E, binalar çürük.
Bakınca ne görüyorsunuz?
Komple yık dök yani, yık. Yenisini yap.
İki yeni projede çizildi aslında. Bakanlık onayı alındı. İmar planları hazırlandı. Ancak hayata geçmedi. Geçmiyor. Nedeni bilinmiyor. Gerekense iki milyar dolar.
Türkiye Cumhuriyeti bütçesi için çok ciddi bir rakam değildir.
Hastanenin fiziki durumu zaten gözler önünde. Ama burası aynı zamanda bir eğitim yuvası, bir üniversite ve öğretim görevlileri, hocalar eğitim kalitesinin de düştüğünü söylüyor.
Biz onlara eğitim sunamıyoruz şu anda. Yeterli eğitimi sunamıyoruz.
Bütün kurşunlanmalar, yanıklar, terörle ilgili vakalar Türkiye'nin her tarafından İstanbul Tıp Fakültesi'ne, Çapa'ya taşınır. Milyonlarca hasta akıyor.
Tam gün yasası nedeniyle birçok profesör görevi bıraktı. Kalanlar canla başla hastalara yetişmeye, öğrencileri yetiştirmeye çalışıyor. Kadro yetersiz, malzeme yetersiz olunca hastalara da beklemek düşüyor. Tıpkı İnci ailesi gibi. Beş çocuk da burada nöbet tutuyorlar. Tam yirmi gündür bu gölgedeler.
Deminler zaten gittim, kavga yaptım biraz. Tartıştım. Ne mi dedim, ne demedim ki?
Ödenek ve tıbbi malzeme sıkıntısı da var.
Kendimiz bir yerlerden o malzemeleri bulmaya çalışıyoruz veya hastaları aldırmak zorunda kalabiliyoruz.
Misal ameliyat malzemeleri normal cebimizden aldık.
Öyle mi?
Tabii.
Ne kadar tuttu?
Vermedi. Yaklaşık üç buçuk dört milyar lira para verdi.